Ankara Büyükşehir Belediyesi İştiraki ANKET AŞ tarafından gerçekleştirilen araç kiralama hizmet alımı işi ihalesine hoş geldiniz. 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 3G maddesine istinaden gerçekleştirilen ihalemiz için Basın İlan Kurumu aracılığıyla ilanın Türkiye geneli 50.000 ve üzeri tirajlı olan gazetelerin ulusal ve internet sitelerin birinde 14.01.2026 tarihinde birer defa ilana çıkılmak üzere duyurulmuştur. Kamu İhale Bülteni aracılığıyla ilanımız 08.01.2026 tarihinde yayınlanmıştır. Ayrıca idaremizin ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin internet sitesi duyurular kısmında 13 gün ilan metnimiz yayınlanmıştır. İdaremizden 9 adet istekli olmaya aday firma tarafından şartname temin edilmiştir. Son teklif verme saati itibariyle komisyonumuz toplanmıştır. Şimdi teklifleri açma bölümüne geçiyoruz. Şöyle sıradan dağıtalım. Şöyle.
Bu tamam mı? Sırayla alayım. Bu iki galiba, alayım onu.
5.
Dördüncü firma.
Bir saniye. Şöyle nasıl tutacağız? O hangi isim? Peki bu en sonuncu. 1, 2.
Beşinci firma bu. Pardon, dördüncü firma.
Ersoy İnşaat. 4. Kayaburun. Kayaburun burada mı?
Üçüncü.
Hı hı. Kayaburun. 3. 4.
4
4 burada.
Hı hı. Bu da beşinci. Altıncı da Sefa'da.
6. da sizde mesela. Şöyle uzatırız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 değil mi? Tamam mıyız? Tekliflerin okumasına geçiyoruz. Birinci zarf sahibi firmamız İlk Asya Servis Otomotiv. Birinci kısım için 5.299.200 TL teklif vermiş. İkinci kısım için teklifi yok. Üçüncü kısım için 2.136.000 TL teklif vermiş. KDV hariç toplam tutarı 7.435.200 TL. 2 numaralı teklif sahibi Akbabalar Lojistik. Birinci ve ikinci kısım için teklif vermemiş. Üçüncü kısım için 3.264.000 TL teklif vermiş. KDV hariç toplam tutarı 3.261.000 TL. Üçüncü teklif sahibi Kayaburun Turizm Nakliyat İnşaat. Birinci kısım için 8.496.000 teklif vermiş. İkinci kısım için 12.744.000 TL teklif vermiş. Üçüncü kısım için 2.832.000 teklif vermiş. KDV hariç toplam tutar 24.072.000 TL. 24.072.000 TL.
Bu kaçıncıydı? Dördüncü teklif Enroy İnşaat. Birinci kısım için 6 milyon 48 bin TL. İkinci kısım için 12 milyon 96 bin TL. Üçüncü kısım için 2 milyon 752 bin 800 TL. KDV hariç toplam tutar 20 milyon 896 bin 800 TL teklif vermiş. Beşinci firmamız Karayel Nakliyat Organizasyon. Birinci kısım için 7 milyon 920 bin TL. İkinci kısım için 12 milyon 312 bin TL. Üçüncü kısım için 3 milyon 72 bin TL. KDV hariç toplam tutar 23 milyon 304 bin TL. Altıncı firmamız BGR Filo Teknoloji. Birinci kısım için 6 milyon 672 bin 960 TL. İkinci kısım için 11 milyon 300 bin 688 TL. Üçüncü kısım için 2 milyon 343 bin 360 bin TL. KDV hariç toplam tutar 20 milyon 317 bin 8 TL. Evet. Yaklaşık maliyetimiz toplamda 28 milyon 596 bin Türk lirasıdır. Gerekli incelemeler yapıldıktan sonra teklif veren isteklere tebliğ edilecektir. Katılımınız için teşekkür ederiz.